Estetik Diyaloglara hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün kadının çok önemli organlarından birini konuşacağız.
Evet. Bugün meme konuşacağız.
Meme konuşacağız, evet.
Ee, memenin fonksiyonel ve estetik ameliyatlarından söz edeceğiz.
Evet.
Memenin beden algısı içindeki yerinden biraz söz ederiz.
Evet.
Peki bir soru soracağım.
Hakikaten hemen mi?
<laughs> Hemen.
<laughs> Meme tabii ki.
Meme mi göğüs mü? <laughs>
Evet, bu aslında bu terminolojiyi çok düzeltmemiz gerekiyor.
Evet, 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 evet.
Meme aslında süt bezlerinin olduğu, yani hem tabii ki demin kadının vücut algısı dedik ama meme aynı zamanda annelik açısından da bir, e, önemli bir organ.
Evet.
Süt bezlerinin olduğu doku, yani yağ dokusu, süt bezleri olan meme dokusu anatomik ismi memedir.
Meme.
Göğüs ise göğüs kafesini kastediyoruz aslında. Yani akciğerlerimizin, kalbimizin yer aldığı gövdenin bir kısmı, üst kısmı.
Evet, gövdenin bir kısmı, üst kısmı.
O yüzden
Meme biraz sanki söylemesi ayıp gibi herhalde algılanıyor değil mi? Biraz insanlar o yüzden sınırlıyor.
herhalde o yüzden daha kibar olsun diye göğüs deniyor ama.
Hatta şey var, bu sosyal medya şirketleri, Instagram, YouTube gibi hani meme kelimesini bazen blokluyorlar.
Hı hı.
Hani tanıtım yaparken falan.
Hı hı.
Hatta algoritmada geriye düşüyor. Bu da önemli yani ama organın adı meme.
Evet, yani aslında aslında meme, evet. Yani meme tabii vücut algısı için önemli dedik.
Evet.
Hani onu belki biraz açmak lazım. Hakikaten kadının kadın organları açısından belki de en kadınsı olan organ kesinlikle meme.
Toplum içinde karşı cinste yaşamak için, karşı cinste rahat yaşayabilmek için ya bunun örneği niye veriyoruz?
Hı hı. Hı hı.
Hani tam aslında cinsiyetin adını belki biraz koyabilmek için. Yüz, saç, sakal ondan sonra en çok kadın gibi görünmesini sağlayan bir bireyin aslında meme.
Hı hı.
Yapılan çalışmalarda da, günlük pratikte de memenin kadın için çok önemli olduğunu, bunu şuradan da çıkarabiliriz. Erkek bireylerde de jinekomasti, yani memenin büyük olmasından erkekler şikayetçidir. Neden?
Bu da daha kadınsı.
Çünkü kadınsı görünüldüğü için.
Evet. Hı hı.
Yani meme o anlamda evet kadın organlardan biri diyebiliriz.
En kadın organlarımızdan biri. O zaman memeyle ilgili hastalıklar veya doğuştan gelen yapısal problemler, bu asimetri olabilir, memenin küçük olması, küçük bir meme olabilir veya vücuda göre daha küçük olması olabilir veya kadını rahatsız edebilecek her şey.
Doğru. Evet.
Bu tabii meme başı hastalıkları vesaire de var. Kadının vücut algısında olumsuz hissetmesine ve kendini kötü hissetmesine sebep olabiliyor. Genellikle muhtemelen estetik ameliyatlardaki ilk, yani evet en sık yaptığınız ameliyat ve hani esas sebep de kendi vücudunu veya daha kadınsı hissetmemek.
En sık yaptığımız ameliyatlardan. Evet. Evet. Tabii burada bizim hani söylediğimiz şeyler, bundan şikayetçi olan insanların görüşlerini belki paylaşacağız. Çünkü ne olursa olsun halinden memnun olan, mutlu olan, bundan şikayetçi olmayan da çok büyük bir insan grubu var.
Hı hı. Tabii.
Yani bu bir dayatma, bir şey değil.
Tabii. Yani meme, evet.
Ee, daha çok bundan şikayetçi olan insanlar hakkında konuşuyoruz aslında.
Aynen. Tabii memenin bir de yaşla birlikte, yani adolesan dönemle hormonların, östrojenin artmasıyla birlikte e, değişiklikleri, hatta adet döngüsü içinde, ben tabii kadın doğum hekimi olarak bunları vurgulamak isterim.
Doğru.
Adet döngüsü içindeki işte yumurtlama döneminde, adet öncesindeki evet hacim değişiklikleri, hatta böyle belki sana da söylüyorlar, bana çok söyler hastalar, e, adet öncesindeki memenin dolgunluğunu keşke hep böyle kalsam, adetle birlikte azalması, hani özellikle küçük memesi olan hastaların böyle bir yorumu oluyor.
Tabii. Hacim değişiklikleri. Tabii. Tabii. Doğru. Doğru.
Ve tabii ki kadın hayatının emzirme ve daha doğrusu gebelikle başlayalım.
Evet.
Gebelik, emzirme ve menopoz sonrası dönemde de meme boyutlarının değişmesi, belki sarkmalar, yer çekiminin etkisiyle deformasyonlar var.
Tabii. Evet. Deformasyon.
Bunların hepsi sonuçta kadını mutsuz edebilen ve bir estetik cerrahın kapısını çalmaya mecbur bırakan şeyler.
Tabii. Düzeltilebilir. Evet.
Şimdi bunları istersen sözü sana bırakayım bu noktada.
Tabii. Burada bizim memede gördüğümüz genel estetik ve fonksiyonel sorunlar. Tabii ki meme hastalıklarını, kanserlerini, enfeksiyonlarını bir kenara bırakarak konuşuyoruz.
Evet, belki onu başka bir zaman konuşuruz.
Ee, onu belki ayrı konuşmak gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Bir, memenin hacimsiz olması, küçük olması. İki, memenin çok büyük olması. Memenin çok büyük ve sarkık olması. Memenin hacimsiz ve sarkık olması olarak aslında ve asimetriler.
Hı hı. Asimetriler, evet.
Bir de tabii belki konjenital doğumsa tübüler meme, tüberöz memeyi ekleyebiliriz.
Tübüler meme, evet.
Bu deformitelerle hastalar bize başvururlar ve buna göre de bir ameliyat planlanır.
Yapılır. Hı hı. Aslında belki hani demin yaşla girdim ya, belki de doğumsal problemleri, yani küçük meme veya asimetrik meme veya tüberöz memeden bazı sendromlarla birlikte bu memenin düzeltilmesi gereken veya hani mutsuzsa hangi yaş aralığı daha doğrudur?
Evet. Evet. Evet, asimetrik meme. Bazı sendromlar var falan gibi. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani biz genel olarak aslında estetik ameliyatlarda vücut gelişiminin ve zihin gelişiminin tamamlanmış kabul ettiğimiz on sekiz yaş olarak kabul ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kadınlarda tabii bu daha erken ama yasal olarak da reşit oldukları on sekiz yaşı genelde sınır kabul ediyoruz.
Hı hı. on sekiz.
Tabii ki uç örnekler olabilir.
Hı hı.
Ailenin izni alınarak daha küçük yaşlarda ameliyatlar yapılabilir.
Hı hı.
Ama genel olarak on sekizi alt sınır olarak kabul edebiliriz.
Diyelim ki genç kız mutsuz, memesi doğuştan küçük ve düzeltmek istiyor.
Hı hı.
Tabii ilk akla gelen bu çocuk anne değil ve annelik dönemine girmeden önce mi bunu yaptırmalı yoksa doğumlarını tamamladıktan sonra mı yaptırmalı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi bu aslında çoğu ameliyat için konuştuğumuz bir şey.
Hı.
Eğer belli bir net bir tarih varsa gebelik ve emzirme için ve bu yakınsa, yani hastanın ucu bucağı belli olmayan belirsiz bir süreyi beklemesini istemiyoruz.
Hı hı.
Ama net bir tarih varsa biz her zaman vücudun son şeklini aldıktan sonra bu ameliyatları yapmayı tercih ederiz ama on dokuz yaşında Henüz bekar, henüz öyle bir planı yok.
Hı hı. Tabii. Tabii evlilik yaşında çok ilerlediğini düşünürsek.
Ee, dolayısıyla bunun için yıllarca beklemiyoruz.
Aynen. Hı hı. Evet.
Meme büyütme için özellikle biraz daha aslında rahat hareket edebiliyoruz meme büyütmede. Çünkü emzirmeyi etkileyen bir ameliyat değil.
Evet.
Gebe kalıp emzirme bittikten sonra yeniden bir deformasyon oluşur mu?
Hı hı.
Ki oluşabilir. Ama genelde memesi çok küçük olup implant konmuş, protez konmuş hastalarda da o kadar deformasyon yeniden ameliyat gerektirecek kadar olmuyor. Tarih belli değilse, net bir şey yoksa meme büyütme için emzirmeyi beklemeye gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Yapılabilir.
Yani tabii bu protezlerin belki çok detaylandırmak için zamanımız yok ama yine de bu tabii son yıllarda bu silikon içeriği olan protezlerle ilgili işte yayınlar görüyoruz işte sosyal medyada da haberlerde de.
Evet, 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 evet. Evet, evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
E, bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bu protezlerin vücudumuza işte yaydığı bir kimyasal var mı veya Hı hı.
Pro silikon materyaller çok uzun süredir kullanılıyor aslında. Biz bunları aslında inert kabul ediyoruz.
Evet.
Yani vücutla bir etkileşimi yok olarak kabul ediyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bazı hani kanında hastanın farklı dokularında silikon elde edildiği şeyi görüldüğü söyleniyor ama bunların bildiğimiz bir zararı yok aslında. Gösterilmiş bir zararı yok. Yani emzirmeyi de bozmadığını düşünüyoruz. Sütle bir ilişkisi olmadığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani bu protezlerin, şu an güncel kullandığımız protezlerin hastaya sistemik bir yan etki yaptığını düşünmüyoruz.
Hı hı. Evet. Evet, yani benim de kanaatim, yani bir her yaştan kadın gören bir hekim olarak kanaatim.
Genel görüş bu yönde. Hı hı.
Şimdi vücut algısı bir genç kadının çok bozuksa, kendiyle özgüven eksikliği, duygusal zorlanması varsa zannediyorum bu ameliyatı çok geciktirmenin, yani evlenme sürecini veya anne olma sürecini öteleme çok mantıklı gözükmüyor sanki, benim düşüncem öyle tabii.
Hı hı. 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 Yani çok e, evet çok anlamlı değil çünkü çok bozulmuyor. Hani sırf tıbbi tarafta kalsak bile çok etkilenecek bir durum değil.
Hı hı.
Emzirmeyi bozmuyor, duyu kaybı yapmıyor.
Evet.
Yani çok beklemenin, evlenmeyi beklemenin, yani burada evlenme deform, vücut deformasyonu için de bekliyor olabilir ya da partnerin görüşü için bekliyor da olabilir.
Hı hı.
Zaten öbür görüşü hani biz genelde hep hastanın kendisi için karar vermesini istediğimiz için çok bekleyeceğimiz bir süre yok gerçekten de.
Evet. Tabii.
Dediğim Evet, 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 yani evet.
Evet, partner vurgusu çok önemli bence de. Aslında kendi vücudumuzun la ilgili bir cerrahi kendimiz karar vermeliyiz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu özellikle tabii ki reşitse ve erişkinse, yani o şeyde.
Kesinlikle. Kes, ta, tabii öyle öyle kabul. Onu ön kabul olarak alıyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Diyelim ki e, atlet veya profesyonel sporcu veya rutin olarak düzenli bu kas altına koymak veya herhangi implantın oluşturduğu bir problem oluşturabilir mi?
Hı hı. Hı hı. Tenisçi mesela. Evet. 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 Yok, oluşturmaz genelde.
Yani
Yani e, şöyle tabii ki kası.
zaten böyle bildiğimiz böyle e, profesyonel sporcularda var meme implantı olan.
Hı, hı, hı. Evet, evet var. E, Onlar da şöyle kas kütlesi fazla olduğu için hastalar çekindiği için veya gerçekten olimpik bir sporcuysa hani saniyelerin falan fark edeceği bir şey varsa belki kası korumak gerekebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da hastanın çok güçlü bir kası varsa bunun altında protezin ezileceğini düşünüyorsak yine kas üstü, yani kasın zarının üstüne bu sefer koy, altına koyabiliriz.
Hı hı. Ya, yani alternatif cerrahiler, yani hastaya özel cerrahiler planlanabilir.
Tabii tabii hastaya özel, hastanın tercihi olabilir, kasımın altında istemiyorum diyebilir.
Hı hı. Evet.
Ee, yani farklı planlarımız var. Hepsinin avantajları, dezavantajları var.
Hı hı.
Bunların her biri hastayla konuşularak, riskleri anlatılarak hepsini de yapabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Protez şekillerinden belki bahsedebiliriz çok kısaca.
Evet.
Genel olarak yükseklik farkları olmasına rağmen iki şekilde sınıflayabiliriz. Bunlardan biri yuvarlak, round.
Hı hı.
Yani bir topu yarıya kesmişiz gibi, bilmiyorum görünüyor mu? Tam, tam yarıdan kestiğimiz bir top gibi düşünebiliriz. Diğeri de damla şeklinde anatomik implantlar. Bunu da gösteriyor. Bu damla şeklinde, üst tarafı biraz daha boş bir protez. Bu anatomik, yani damla şeklinde olan protez aslında yandan baktığımızda doğal bir memeye daha çok benziyor gibi düşünüyor.
Hı hı.
Daha avantajlıymış gibi düşünüyor. Ama biz klinikte daha çok yuvarlak kullanıyoruz.
Evet.
Çünkü ikisine baktığımızda bunun dekolte bölgesini daha güzel doldurduğunu görüyoruz.
Dolgun gözüküyor. Evet.
Bir de hastanın biraz kendi meme dokusu varsa buna mesela damla şeklinde olan proteze hastanın memesini alttan eklediğinizde daha alt tarafı çıkık, üst tarafı boş bir görüntü oluyor.
Hı hı.
Ama tam yuvarlağa hastanın kendi meme dokusunu eklediğimizde aslında toplam görüntünün daha çok damlaya benzediğini görüyoruz. O yüzden klinikte daha çok yuvarlak kullanıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki hastanın hiç meme dokusu yoksa, yani sadece gördüğümüz prote-, koyduğumuz protezi göreceksek o zaman damla şeklinde tercih edebiliyoruz.
Hı hı. Bu mesela hacim olarak ne kadar Murat? Bu, bu dört yüz C C.
O dört yüz C C.
Yani ne kadar büyüteceğinizi de zannediyorum cerrahi esnasında hastanın vücuduna göre.
Net kararı o zaman veriyoruz.
Verin.
Ondan önce ölçümlerimiz, deri kalınlığı, deri esnekliği ölçümlerimiz var ama nihai kararı biz ameliyat, aslında ameliyat içinde veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tüm boy seri şeklinde deneme protezleriyle elimizde oluyor.
Evet.
Hastanın isteklerini önceden anlamış oluyoruz. Bu tabii ki net bir hacim isteği değil. Çünkü üç yüz C C protez çok büyük bir kadında küçücük görünürken daha dar gövdeli bir kadında daha büyük görünecek.
Tabii ne kadar olacağını bilemeyebiliriz. Hı hı. Hı hı.
Hastanın daha önceden sözlü olarak ne istediğini ya da fotoğraflarla bize göstererek anladıktan sonra planladığımız ameliyathanede deneme protezleriyle o hacmi elde edip gerçek protezi de o esnada yerleştiriyoruz.
Evet. Hı hı. Mesela çok büyük protez konuldu, diyelim dört yüz konuldu, hasta memnun kalmadı, daha düşürmek istiyor.
Evet. Hı hı.
Burada bir cilt deformitesi oluşturur mu? Ee,
Şöyle, aslında tam dediğinin tersini daha sık görürüz.
öyle mi? Daha büyük yetmedi.
Yani küçük, çünkü hastalar genelde doğal olsun, çok belli olmasın, çok büyük olmasın bir kaygıları vardır.
Hı hı.
Eğer o kaygıya çok kapılıp ne demek istediğini tam anlamıyorsanız, biraz küçük tarafta kalırsanız hasta ilk başta sever sonra ya biraz daha mı büyük koysaydım Biraz daha mı büyük tercih etseydik?
Büyük olsun.
Genelde öyle olur ama tabii ki senin dediğin gibi de olabilir.
Hı hı.
Ufak hacim farklarında bir sıkıntı olmaz. Yani dört yüzü üç yüz elliye düşüreceksek o çok bir bolluk yaratmaz ama dört yüzü iki yüze tabii.
Hı hı.
Ama o kadar geniş marjda da yanılma olmaz genelde.
Aslında bak bu, bu örnek bile, verdiğin örnek bile aslında memenin kadın için ne kadar önemli olduğunu.
Tabii.
Yani büyük olması çok rahatsız etmiyor mu acaba diye diye yapacağım.
Tabii. Tabii.
Meme büyütmelerde hani girişte bir bahsettiğin gerçekten sadece estetik, e, kaygılarla değil, aynı zamanda büyük meme, yani gerçekten büyük bir memenin oluşturduğu fonksiyonel problemler de var.
<laughs> Tabii. Tabii. Tabii.
Sırt ağrıları, vücut ağrıları, şeyleri, kamburluk.
Tabii buradan çok iyi geçiş yaptım meme küçültmeye.
Evet, meme şimdi de yani büyütme kadar da basit değil, değil mi?
<laughs> Daha komplike, daha komplike bir ameliyat.
Daha komplike. Hı hı.
Ameliyatın adı zaten fonksiyonel meme redüksiyonu. Yani fonksiyonel bir ameliyat, meme küçültme ameliyatı.
Hı hı.
Tabii ki estetik bir problemi de düzeltiyor. Kılık, kıyafet, yaşam, işte görünüş, dışarıdan görünüş daha hantal bir görüntü oluyor. Küçülttüğünüzde daha estetik bir görüntü oluyor ama aslında bu fonksiyonel bir ameliyat.
Hı hı.
Yani hele ki biraz daha ilerleyen yaşlarda hasta gençken bunu tolere edebiliyor omurgası sağlam olduğu için ama hem memeler çok büyük ve ağır, hem de ağırlık merkezini öne ittiği için, yani omurgayı öne doğru iten postür bozuklukları, bir de bu hastalar ergenlikten itibaren büyük memelerini maskelemek için omuzlarını hep kapalı tutarlar.
Hı hı. Postür bozukluğu, kamburluk. Hı hı. Evet.
Bu da buradaki kasların kısalması, genel postür bozukluğuna yol açar.
Hı hı.
Bunun da tedavisi meme küçültme ameliyatı. Meme küçültme ameliyatı dediğin gibi meme büyütmeden biraz daha komplike bir ameliyat. Yani meme başlarının yerini değiştiriyoruz. Fazla dokuyu alttan çıkarıyoruz.
Hı hı.
Örneğin yine meme büyütmede alttaki olukta sadece üç dört santimlik bir iz kalırken meme küçültmede meme başı çevresinde aşağı inen ve yatay ters T şeklinde bir ameliyat izi bırakıyoruz.
Minik bir insan. Hı hı. Hı hı.
Ama hastaların çoğu, yani hasta memnuniyeti çok, oranı çok yüksek bir ameliyattır meme küçültme ameliyatı.
Ha, çünkü sıkıntısı da var. Yani sadece görsel bir sıkıntı değil.
E, tabii. Yani evet, bizim hastalarımız genelde ameliyat olunca ameliyat ağrısından bahseder.
Hı hı.
Bu genelde meme küçültme hastaları eğer memeleri çok büyükse o ağrıdan değil, ilk yürüyüşteki hafiflikten e, bahsederler.
Ferahlama oluyor. Gerçekten.
elli yaşında, elli beş yaşında o kadar sene ağır bir memeyle yaşamak için uzun bir yaş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O hastalarda bunun normal olduğunu kimisi kabul ediyor. Etrafındaki kadın bireylerin memeleri belki büyük ya da bunun bir kusur görmüyor önce ya da ağrılarını buna bağlamıyor.
Hı hı.
İleri yaştaki hastalara da bu ameliyatları yapıyoruz. Tabii erken olması aslında biraz daha iyi. Burada demin sorduğun meme büyütme için sorduğun emzirme problemini biraz daha önemli.
En azından. Hı hı.
Çünkü her hastada etkilemese de, çoğu hasta emzirebilse de burada biz süt bezlerinin bir kısmını çıkarıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Meme başının yerini değiştiriyoruz. Hem bu bezlerin azalması ya da ne kadar süt bezlerini korusanız da meme başında oluşabilecek bir duyu kaybı ki her ameliyattan sonra olabilir, emzirmeyi bozabiliyor.
Hı hı.
Burada da hastaya şunu soruyoruz. Emzirmek sizin için ne kadar önemli? Kimi hasta bunu çok önemsiyor. Kimi hasta ben mamayla beslerim önemli değil diyor. Yaşadığı problemin kendinde hissettirdiği şeye göre.
Kendisi büyük tabii. Hı hı.
Ona göre konuşup detaylı bilgi verip ameliyata karar veriyoruz. Bir de tabii şöyle bir durum var. Hem sarkık hem de hacmi yok.
Hı hı.
Yani bu hem dikleştirmeniz gerekiyor hem de büyütmeniz gerekiyor. Bu hastaları da aslında iki ameliyatı kombine edip hem meme başının yerini değiştirip hem de içine silikon protezlerle destek olup bu sorunu da düzeltebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çok mu konuştuk?
<laughs> Biraz evet.
<laughs>
Ama tabii meme önemli. Meme e, önemli bir organ ve plastik cerrahinin sunduğu büyük memede hem veya asimetrik memede vücut algısını düzeltmek için önemli bir e, ameliyat.
Evet, evet. Evet.
Çünkü dediğim gibi biz Türkiye'de e, kadın doğum hekimi olarak direkt meme hastalıklarına bakmamakla birlikte bu memeyle ilgili serzenişler, mesela işte diyelim ki çocuk çok zayıf bir çocuk, işte ergenliğe girdi, meme dokusu yok, kilo alsa büyür mü sorusu.
Hı hı. Doğru.
Ya işte yağ artınca, evet, yağ dokusu büyür mü?
Evet. Emzirse büyür mü? Değil mi?
Ama bunlar tabii ki sonuçta bir hepimiz belirli miktarda bir e, süt beziyle ve şeyle yağ, evet yağı artsa bile yine de istediği görüntü olmayabilir bu.
Yani evet, çok ufaksa hastalar ya emzirince büyür.
Hı hı.
Bu çok gerçekleşen bir senaryo değil.
Bir de eskiden kremler vardı. Şu anda satılıyor mu?
Yo, yani artık kimse alıyor mu bilmiyorum ama yani bu kremlerden kesinlikle uzak durun.
Meme büyütücü krem. Evet. Evet, yine de söyleyelim.
Durulsun. Bir de meme dolgusu olayı var. Özellikle yasaklanan birkaç marka var.
Hı hı.
Meme büyütme alternatif olarak meme dolguları kullanılabiliyor.
Hı hı.
Bunlardan serbest olanlar var, yasaklanmış olanlar var.
Kalıcı dolgular herhalde bunlar, değil mi?
Kalıcı dolgular var, eriyen yine hyaluronik asit dolgular var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara çok dikkat ederek, markayı sorgulayarak, uygulayıcıyı sorgulayarak yaptırmak lazım.
Bakmak lazım. Hı.
Çok ciddi komplikasyonlar görüyoruz, karşılaşıyoruz bunlarla.
Öyle mi?
Bunları tabii daha uzun konuşmak lazım belki ama meme büyü-, meme büyütmede şu an altın standart, dünyanın her yerinde kullanılan şey silikon meme protezidir.
Evet. Sadece başlıklarla şey yapıyoruz, evet. Hı hı.
Yağ enjeksiyonları hafif büyütmeler için kullanılabilir veya protezi yaptık kenarlarını düzeltmek için kullanılabilir. Yani sadece yağ enjeksiyonuyla da küçücük memeyi büyük meme haline getiremeyiz.
Birebir değerlendirmek, birebir danışmanlık vermek ve şey önemli.
Evet, evet. Zaten aslında dediğin gibi yani her hastanın durumu, kondisyonu, muayenesi, ihtiyacı farklı olduğu için bunları aslında bu tarz detayları gerçekten hastayla birebir konuşmak daha sağlıklı olacak.
Hı hı. Hı hı. Daha sağlıklı. Uygun yaşta ve uygun şekilde düzeltmelerle daha iyi hissedebiliriz.
Doğru.
Yani ameliyat olmuş, yani eğer gerçekten memesinden ilgili bir problemi varsa hakikaten ameliyat sonrasında daha kadın hisseden, daha iyi hisseden, daha güzel hisseden bir sürü kadın biliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda da hani belki cerrahi ihtiyacı olan hastalarda da çok korkmadan başvurmak, en azından görüş almak önemli.
Evet, evet. Yani çoğu meme probleminin bir çözümü var.
Hı hı.
Bu çözümlerin çoğu da cerrahi. Başarı oranımız genel olarak yüksek.
Tüm plastik cerrahlar için söylüyorum bunu tabii ki.
Hı hı.
Hasta memnuniyeti genel olarak yüksek ameliyatlardır. En azından görüşmek için herhangi bir meslektaşıma gidebilir.
Son olarak çok magazinsel bir şey soracağım.
Hadi bakalım.
Silikon protez patlar mı Murat?
Silikon protez. Anlatıldı, anlatıldığı gibi patlamaz.
<laughs> Evet.
Özellikle anlatıldığı gibi patlamaz.
Hı hı.
Yani özellikle eski nesil protezlerde, hatta bu konuda birkaç markanın adı çıkmış ve bunlar toplatılmıştır.
Hı hı.
Hastalardan hala gördüğümüz ve çıkarttığımız markalar var.
Hı hı.
Durduğu yerde zarı hasar gören ve sızıntı yapan, ağlama dediğimiz e, durumu yapan durumlar var.
Hı hı. Hı hı.
Ama herhangi bir basınçla uçağa binince, çocuğuna sarılınca, yüzü koyun yatınca, üstüne düşünce, yani spor yapınca, yani künt, sivri olmayan bir zorlanmayla protezler patlamaz.
Yani yüzü koyun yatınca patlamaz. Veya spor yapınca, demin sporda konuştuk. Hı hı. Patlamaz. Hı hı.
Çok sağlam yapılar. Yani zaten içi jel. Bu patlayamaz ama kusurlu markalar var. Onlar toplatıldı zaten.
Zaten muhtemelen güncel, e, protezler bu anlamda daha başarılı.
Ee, evet, yok yok. Daha sağlam, daha esnek.
Hı hı.
Yani durduğu yerde protezin patlaması diye bir şey yok tabii ki. Özellikle mekanik bir durumla.
<laughs> Aynen.
Ne yapalım? Bitirelim mi?
Evet, daha belki çok söyleyeceğimiz şeyler olabilir.
Bir de ara verdik ya biraz. Herhalde ondan çok konuşmak mı istedik?
Evet. Çok, evet, çok uzun olup da, e, dinleyicilerimizi de sıkmayalım en iyisi.
<laughs>
Ama tabii ki bu meme hastalıkları ile ilgili, e, belki bir bölüm daha çekmek isteriz. Daha konuşamadığımız meme kanseri, bununla ilgili aslında rekonstrüksiyonlar çok önemli.
Evet, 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 evet. Evet, evet, evet,
Hakikaten, e, kadın algısını için önemli. Kadını mutlu eden bir şey iyi memeye sahip olmak.
evet.
Özgüven açısından, duygusal durum açısından. Bu yüzden belki tabii cinsellik ve annelik açısından da önemli.
Tabii. O zaman haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.